Bence sade bir nikah yeter gerçekten.
Hayır. Düğünümüz olacak. Hem bu mutlu günümüzde sevdiklerimiz yanımızda olmasın mı?
Evet ama...
O zaman sorun yok. Hazırlık için de daha vakit var zaten.
Merhaba. Burada olacağını tahmin ettim dayı. Biraz konuşmak istiyorum ikinizle de.
Kerem, biraz işlerimiz var bizim.
Tartışmaya ya da hesap sormaya gelmedim. Sadece beni birazcık dinlemenizi istiyorum. Fazla vaktinizi almayacağım. Günlerdir düşünüyorum. Çocukluk ettim biliyorum. Siz çoktan bir aile olmuşsunuz bile. Benim o resimde yerim yok biliyorum. Hatalarım da oldu. İkinizi de çok üzdüm. Bunun için sizden özür diliyorum.
Herkes hata yapar. Önemli olan bunu anlamış olman.
Zaman zaten her şeyi çözecek. Kırgınlıklarımız geçecek. Ben zaten Londra'ya gitmeye karar verdim. Bunu da önce benden duyun istedim.
Emin misin? Yani herkes seni çok özleyecek.
Ben de sizi özleyeceğim. En çok da seni dayı. En çok seni kırdım çünkü.
Unuttuk gitti, boş ver.
Londra zaten bana hep iyi gelir, sen de biliyorsun. Tezim de yarım kalmıştı. Doktorama da devam edeceğim. Belki orada yeni bir iş de kurarım, bilmiyorum. Sadece size mutluluklar diliyorum.
Sen de mutlu ol Kerem. Sen bunu hak ediyorsun. Kerem, sen benim oğlum gibisin. Bunu unutma.
Mutlu olacağım dayı. Göreceksin. Görüşürüz.
Kerem çok iyi bir insan. Umarım mutlu olur.
Olacak, olacak. Kerem güçlüdür. Hadi gel, geç kalmayalım.
Son günlerinin tadını çıkart bakalım kahraman Yörükhan. Hepinizin burada olması çok iyi oldu.
Ne oldu oğlum?
Ben Londra'ya gidiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu? Bizi bırakıp nereye gidiyorsun?
Anne, tezim zaten yarım kalmıştı biliyorsun. Hem biraz da kafamı toplarım. Hepiniz beni uyarmaya, yanlışımdan döndürmeye çalıştınız. Ama ben görmedim. Sizi dinlemedim. Kusura bakmayın bu yüzden.
Gördün mü anne?
Anne, kimseye kızma. Burada tek hatalı benim. Üstelik bunun dayım ve Elif'le de bir alakası yok.
Bu Londra konusunda kararlı mısın sen oğlum?
Evet dede.
Annen buna çok üzülecek. Alışması zor olacak.
Alışır dede. İlk kez gitmiyorum ki. İstediği zaman gelir. E ben de gelip giderim zaten. Hem sen bana doktorayı bıraktığımda kızmıştın. Tezime devam edeceğim. Çalışacağım da bu arada. İş kurmaya karar verdim ben.
Tamam, peki oğlum.
Yalnız biraz para ihtiyacım var. Başlangıç için tabii. Biliyorsun dede, İngiltere pahalı memleket.
Bir kuru valizle mi göndereceğiz seni evinden Kerem? Ne gerekiyorsa yaparız.
Sağ ol dede.
Peki ne iş yapacaksın? Okulla zor olmayacak mı?
Yok dede, olmaz. Bildiğim iş. İthalat yapacağım. Zaten bunun için biraz fazla paraya ihtiyacım var.
Ne kadar?
sekiz yüz dokuz yüz bin kadar.
Sekiz yüz dokuz yüz. Bu çok fazla para Kerem. Büyük bir işe girişiyorsun herhalde. İyice araştırdın mı?
Araştırdım dede, araştırdım. İşimi sağlama aldım ben. Sağlam adamlarla iş yapacağım. Ama olmaz dersen de anlarım. Kendi başımın çaresine bakarım artık.
Tamam evladım. Şimdi bankaya talimat vereceğim. İstediğin miktarı hesabına geçirsinler.
Sağ ol dede. Her şey için sağ ol.
İnşallah boşuna getirmedin beni buraya. Ne istediğimi dedim sana.
Getirdim ben de.
Daha ucuza birini bulsaydın. Belli borca girmişsin.
Senin kadar işin eli yokmuş dediler.
Diyenler doğru demiş. Aldığım hiçbir işi yarım bırakmam. Parayı alırsam adamı ölmüş bil.
Ölsün zaten. Bunu hak ediyor.
Bana hava hoş. Yarın bana gelip vazgeçin demek yok ama. İstersen bir daha düşün.
Çok düşündüm. Kahraman Yörükhan ölecek.
O zaman anlaştık. Ben takibe başlayacağım. Hazırlık yapmam gerek.
Yeri ve zamanı ben söyleyeceğim. Orada olmak istiyorum.